Videoyla hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Metehan. Bu videoda sizlere arkadaşlar halk arasında Maso diye bilinen fenomenimizi biliyorsunuz. Oyunun oyunu çıkmış Mazobird. Arkadaşlar bu oyunu sizlere nasıl indirildiğini ve nasıl oynandığını göstereceğim. Arkadaşlar videoya geçmeden önce size bir şeyden bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar emek veriyorum. Bu kadar araştırıyorum, şey yapıyorum. Sizler de lütfen arkadaşlar videoyu beğenip bildirimleri açıp kanalıma abone olursanız sevinirim. Arkadaşlar izleyenlerin yani yüzde doksan dokuzu abone olmayan izleyiciler ve hiçbiri olmuyor, yüzde biri oluyor arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Ve lafı uzatmadan konuya geçiyorum. Arkadaşlar videonun açıklamasında ben sizlere bunun linkini bıraktım. Google'a ben giriyorum, linkimi yapıştırıyorum. Arkadaşlar siz sadece videonun açıklamasındaki linke tıklamanız yeterli. Linke tıklıyoruz arkadaşlar. Burada diyor ki devam etmek için tıkla. Bir kere tıklıyoruz. beş saniye bekle diyor. Bekliyoruz arkadaşlar. Linke git diyoruz. Geri geliyoruz arkadaşlar. Linke git diyoruz. Play Store ile aç diyoruz arkadaşlar. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar geldi. Linke git diyoruz. beş saniye bekliyoruz başta. Linke git diyoruz. Ondan sonra oyunumuz geliyor. Mazobird arkadaşlar. Bilirsiniz zaten. Resimlerini de burada göstereyim. Aga aga diye bağıran aynen arkadaşlar o. Ve yükle diyoruz arkadaşlar. Linke tek yapmanız gereken arkadaşlar videonun açıklamasında bulunan linke tıklayıp yükle butonuna basmak. Yükledik. Açalım bir. <laughs> Arkadaşlar masanın bağırma sesi geldi. Reklam verdi. <laughs> Arkadaşlar masanın da oyunu bu. Sanki biraz bağırıyor işte. Sanki biraz zor olmuş arkadaşlar. Ben oyun ben oynayamıyorum herhalde. Arkadaşlar sanki biraz <laughs> güzel arkadaşlar. Hiko Baba'nın oyununa benziyor. Aynısı hatta daha doğrusu. Ama zor arkadaşlar. En fazla arkadaşlar skorumu beş yaptım. Oyun böyle arkadaşlar. Saniyesinde iniyor. Öyle dört beş megabaytlık bir oyun arkadaşlar. Alan kaplamıyor yani. Tek yapmanız gereken açıklamaya bıraktığım linkten linke tıklayıp arkadaşlar oyuna gelmek ve indirmek.
<laughs> Arkadaşlar Maso'nun da oyunu böyle işte. Bağırma sesi efekti falan koymuşlar. Güzel olmuş yani arkadaşlar oyun. İndirmenizi tavsiye ederim. Hikobit'ten biraz zor. Yani eğlenceli, hırs yapıyorsun. Geçmeye çalışıyorsun arkadaşlar. Yani ben şu an oynuyorum arkadaşlar. Hırs yaptım yani, diyorum bu skoru bir, bir an önce geçeyim. Güzel gidiyorum. Aa, on iki arkadaşlar. Yani güzel bir oyun arkadaşlar. Sizlere de tavsiye ediyorum. Herhangi bir argo, küfür falan hiçbir şey bulunmuyor. Çok güzel bir oyun arkadaşlar. Yapmanız gereken tek şey açıklamadan linke tıklayıp oyunumuzu indirmek. Arkadaşlar tek yapmanız gereken şey bu. Bir de arkadaşlar size şundan bahsetmek istiyorum. Videolarımı mesela YouTube'a atıyorum. <laughs> Arkadaşlar analizlerine bakıyorum videoların. Videolardan gelen arkadaşlar abone sayısı, yani önceki Hikobaba oyunundan arkadaşlar gelen abone sayısı altı. beş bin kişi arasından altı kişi abone olmuş arkadaşlar. beş bin kişi arasından. Yani arkadaşlar like atanlar yani vardı ama destek olun yani arkadaşlar. Kimsenin yani cebinden bir şey çıkmıyor abone olunca. Ama oyun cidden arkadaşlar belli bir süre sonra sarıyor, zevkli yani. Güzel bir oyun arkadaşlar. Maso'nun bağırışmaları. Arkadaşlar oynayamıyorum ya. Arkadaşlar bakalım kimler daha iyi oynayabilecek. Kapışalım arkadaşlar burada. Ben on iki skor yaptım. Kapışalım bakalım kimler daha iyi. Herkes skorları yoruma yazsın arkadaşlar. Oynayamıyorum ya arkadaşlar. on iki yaptım en fazla. Allah Allah. <clears throat> Çok erken zıplıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar yorumlara yazın, belirtin. Kim ne kadar skor yaptı. Bakalım birincimiz kimmiş. Ve arkadaşlar herhangi bir oyun videosu falan, yani bir kategoride bir oyun falan varsa çekmemi istiyorsanız videosunu yorumlardan belirtebilirsiniz. Herhangi bir oyun olursa veya açıklama, bilgilendirici bir bilgi.
Yani arkadaşlar oyun eğlenceli. Sizlere de tavsiye ediyorum. Sizler de indirebilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar on ikinci skora geldim. Güzel geldim ama daha fazla gidemiyorum. Ben oynayamıyorum. Flappy Bird'i de mesela oynayamıyorum. Hiko Bird'i de oynayamıyorum. Ama yorumlara belirtin arkadaşlar kim daha çok <clears throat> oynayabiliyor. Arkadaşlar cidden sarıyor, bayağı eğlenceli. Oynuyorum hala. Yani geliştirilmek üzere, yani oyunda ufak tefek hatalar olabiliyor. Nasıl? Sanki fazla zıplıyor. Ama bunları da arkadaşlar güncellemeyle düzeltiyorlar yani. Oyunun çok ufak eksiği var. Onu da düzeltirler diye umuyorum. Eksiği demeyelim de arkadaşlar, sanki biraz zor olmuş yani. Aa, on bir skor yapmıştım ya. Ya ya ya. <laughs> Arkadaşlar Maso'nun oyununu da gördük ya. Daha ölsek gam yemeyiz. <laughs> Arkadaşlar cidden ya ben oynayamıyorum ya. Diyorum arkadaşlar böyle nasıl söyleyeyim, kapışalım bu oyunda. Gelin yani canlı yayın açabilseydim canlı yayında kapışırdık arkadaşlar. Skorlarını belirtin arkadaşlar. Sosyal medyadan bana atın bakalım kim daha çok skor yapıyor. S S'ini alın. Ya zamanla oynasam ben de böyle güzel bir skor yaparım. Ama ben hiç oynamadığım için bu tür oyunlar. Daha doğrusu telefonda oyun oynamadığım için sadece P U B G Mobile oynuyorum. Yani ufak tefek çözdüm artık arkadaşlar oyunları. Ufak ufak çözüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar oyun eğlenceli olmuş cidden. Bu arada arkadaşlar tekrar tekrar söylüyorum yani desteklerinizi bekliyorum.
Hikobaba Kur'an diyordu. Bu burada şey diyor. Bağırıyor. Maso'nun taklidi işte. Sesini koymuşlar. Güzel yapmışlar yani arkadaşlar. Ben beğendim. Oyun hala geliştirme aşamasında tabii. Ufak tefek belki eksikliklerini görebilirsiniz, bilmiyorum. Ama indirin, deneyin derim arkadaşlar. Linke tıklayıp indirmeyi unutmayın. on dört arkadaşlar, skorum on dört. Arkadaşlar videom buraya kadardı. Görmüş olduğunuz gibi Mazobird bu şekil bir oyun arkadaşlar. Play Store'da ben size fotoğraflarını da gösterdim arkadaşlar. Buradan gelip indirebilirsiniz Mazobirdi. Rahat bir şekilde oynayabilirsiniz. Arkadaşlar oyun cidden çok eğlenceli. Bakmayın böyle göründüğüne. Efsane böyle eğlenceli. Artı sarıyor arkadaşlar. Oynadıkça oynayasın geliyor. Hırs yapıyorsun. Daha skorunu biraz daha yükseltmeye çalışıyorsun. Bu yüzden arkadaşlar ne yapıyoruz? Oyunumuzu açıklama kısmına bıraktım arkadaşlar. Videonun açıklamasında oyunumuzun linki mevcut. Linke tıklayarak arkadaşlar linki geç diyoruz. beş saniye bekleyip linki geçiyoruz arkadaşlar. Ondan sonra oyunumuzu yüklüyoruz cihazımıza. Rahat bir şekilde oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada tekrar tekrardan hatırlatayım sizlere. Emek veriyorum. Emeğimin karşılığı olarak videoyu beğenip kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız cidden çok mutlu olurum. Desteklerinizi bekliyorum. Değerli insanlarsınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Seviliyorsunuz.